Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Allame Muhammed bin Salih el-Useymin rahimehullah'ın İman Esasları kitabını e, okuyoruz. E, kitaplara iman bölümüne geldik. İnşallah bunu açıklamaya çalışacağız. Kitaplara iman. Kitap Arapçada yazılan, yani mektup anlamındadır. Arapçada yazılan şey mektup demek. Mektup da zaten Arapçadan gelme bizim dilimize. Yazılan anlamındadır. Burada kastedilen kitap nedir? Allah Teala'nın bu kitaplar aracılığı ile dünya ve ahiret saadetine ulaşmaları için kullarına bir rahmet ve hidayet olmak üzere peygamberlere indirdiği kitaplardır. Tekrar ediyorum inşallah. Kitaptan kasıt, yani kitaplara iman nedir? Nasıl iman edeceğiz? Bunun Allah Teala'nın bu kitaplar aracılığı ile dünya ve ahiret saadetine ulaşmaları için kullarına bir rahmet ve hidayet olmak üzere peygamberlerine indirdiği kitaplardır. Kitaplara iman dört şeyi içerir. Dört maddeyi ne yapar? İçerir. Birincisi, bu kitapların gerçekten Allah Teala katından indirildiğine iman etmek. Bu kitapların gerçekten Allah Teala katından indirildiğine iman etmek. İkinci madde, ismini bildiğimiz kitaba ismiyle iman ederiz. İsmini bildiğimiz kitaba o isimle ne yaparız? İman ederiz. Örneğin Kur'an Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirilmiştir. Tevrat Musa aleyhisselama indirilmiştir. İncil İsa aleyhisselama indirilmiştir. Zebur Davud aleyhisselama verilmiştir. İsimlerini, isimlerini bilmediklerimize ise genel olarak iman ederiz. Oysa bu dört kitaptan da suhuflar vardı biliyorsun. Sayfalar indirilmiştir. İbrahim aleyhisselama, Adem aleyhisselama, Nuh aleyhisselama. Biz bunu genel olarak ne yaparız? Onlara da iman ederiz. Üçüncü madde, Kur'an-ı Kerim ile daha önce indirilen ve değiştirilmemiş veya tahrif edilmemiş kitapların haber verdiği gibi bu kitapların haber verdiklerini tasdik etmektir.
Tekrar ediyorum. Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim ile daha önce indirilen ve değiştirilmemiş veya tahrif edilmemiş kitapların haber verdikleri gibi bu kitapların haber verdiklerini tasdik etmektir. Yani daha Kur'an-ı Kerim'den önceki kitapların değiştirilmeden, tahrif edilmeden bir takım bize haber e, verdikleri ulaşırsa sahih olarak değiştirilmeden biz onu ne yaparız? Tasdik ederiz. Eğer kitaba, Kur'an'a da muhalefet zıt değilse. Dördüncü madde, bu kitaplarda olup da geçerli olan hükümlerle amel etmek ve ister hikmetini anlamış olalım, isterse anlamamış olalım. Bu geçerli olan hükümlere razı olmak ve teslimiyet göstermektir. Evet, bu kitaplarda olup da geçerli olan hükümlere, yani nesh edilmemiş, herhangi bir nesih, e, hükmü kaldırılmamış hük hükümle amel etmek, ister onun hikmetini bilelim, yani niçin bu farz kılınmış, niçin yasaklanmış diye, isterse hikmetini anlamamış olalım. Niye Allah bunu haram kıldı? Neden bunu bize emretti? Bunun hikmetini bazen bilmeyebiliriz. Her şeyi bilmeyebiliriz. Ama bunu bu şekilde ne yapmak? Razı olmak ve teslimiyet göstermektir. Daha önce indirilen kitapların hepsi Yüce Kur'an ile hükümleri ortadan kaldırılmıştır. Daha önce indirilen kitapların hepsi Yüce Kur'an ile hükümleri ortadan kaldırılmıştır. Nitekim Allah Teala bu, bu konuda şöyle buyurmuştur. وَأَنْزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ. Maide suresi kırk sekizinci ayet. Kendisinden önceki kitapları tasdik etmesi, onlara üstün olması ve onların doğru olduklarına şahitlik etmesi ve onların üzerine hakim olması için sana kitabı indirdik. Bu Kur'an-ı Kerim, yani bu Kur'an-ı Kerim daha önceki kitapları tasdik ediyor, doğruluyor ve onlar üzerinedir hakim. Yani onlardan olmayan şeyleri de Kur'an-ı Kerim ihtiva etmiştir, içine almıştır.
Devam ediyoruz inşallah. Buna göre doğru olan ve Kur'an-ı Kerim'in tasdik ettiği şeyler dışında daha, daha önce indirilen kitaplarda geçen hükümlerden herhangi birisiyle amel etmek caiz değildir. Tekrar, bir daha tekrarlıyorum inşallah. Da, buna göre doğru olan ve Kur'an-ı Kerim'in tasdik ettiği şeyler dışında daha önce indirilen kitaplara geçen hükümlerden herhangi birisiyle amel etmek caiz değildir. Kitaplara iman mümine pek çok faydalar sağlar. Bu, bu faydalardan bazıları da şunlardır. Birinci madde, Allah Teala'nın kullarına ne kadar önem verdiğini öğrenmeyi sağlar. Allah Teala kullarına ne kadar önem verdiğini buradan biliyoruz. Öyle ki Allah Teala kullarını doğru yola iletmesi, hidayete erdirmesi için her topluluğa bir kitap indirmiştir. Allahu Teala her topluluğa bir kitap indirmesi, bu da nedir? Allahu Teala'nın kullarına karşı ne kadar değer, önem verdiğini bize gösteriyor. İkinci madde, Allah Teala'nın şeriatı hakkındaki hikmetini öğrenmeyi sağlar. Öyle ki Allahu Teala her topluluğa uygun olan olanı onlar için din kılmıştır. Tekrar ediyorum. Allah Teala'nın şeriatı hakkındaki hikmetini öğrenmeyi sağlar. Öyle ki Allahu Teala her topluluğa uygun olan hükümler ve dinler kılmıştır. Nitekim Allah Teala bu konuda şöyle buyurmuştur. لِكُلٍّ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا. Maide suresi kırk sekizinci ayet. Ey ümmetler! Sizin her birinize bir şeriat ve apaçık bir yol kıldık. Yani Allahu Teala daha önceki ümmetlerde Yahudi olsun, Hristiyan olsun, bunlara Allahu Teala farklı farklı ibadetler, hükümler, hani haram, helal konusunda ibadetin şekli değişik şekli hususunda farklı farklı emirler, hükümler vermiştir. Evet. Ama esas olan akide, tevhid, yani Allah'a ibadet etmek, onu birlemek, ona hiçbir şey ortak koşmamak, bu değişmez. Bu Adem Aleyhisselam'dan ta kıyamete kadar değişmeyecek olan esastır. Ama haram, helal meseleleri bunlar değişebilir. Yani daha önceki ümmetlere haram olan bazı şeyler bu ümmete helal kılınmıştır. Ve bunun gibi hükümler vardır.
Evet. Bu faydalardan üçüncü madde nedir? Üçüncüsü, Allahu Teala'nın bu konudaki nimetine şükretmeyi sağlar. Allahu Teala'nın bu konuda bize kitap, peygamberler, kitaplar gönderdiği için Allahu Teala'ya sonsuz şükretmek gerekir. Evet. Buraya kadar kitaba iman bölümümüz bitmiştir. Şimdi peygamberlere iman. Evet. O bölüme geldik. Peygamberler yani elçiler, elçilere iman. Resul, Arapçada Resul elçi demektir. Resul ne demektir tam olarak? Bir şeyi tebliğ etmesi için gönderilen mürsel demektir. Bir şeyi tebliğ etmesi için, bir şeyi başka bir kimseye ulaştırmak, tebliğ etmek için gönderilen kişiye denir Resul. Burada kastedilen kendisine bir şeriat vahyedilen ve bu şeriatı tebliğ etmekle emrolunan insan demektir. Kendisine bir şeriat vahyedilen ve bu şeriatı tebliğ etmekle emrolunan insan demektir. Biliyorsunuz Resul ile Nebi arasında bir fark vardır. Nebi daha önceki peygamberin getirdiği şeriatla amel edip amel edip yaşayan kişidir. Resul ise Allahu Teala'nın kendisine yeni bir şeriat, yeni bir kitap veyahut da suhuf, sayfeler verip bunu tebliğ etmekle emrolunan kişidir. <clears throat> Evet. Buna göre, o zaman buna göre her Resul nebidir ama her nebi Resul değildir. Bu bir kaidedir. Her Resul nebidir ama her nebi Resul değildir. Mesela nebi olarak e, hangisini örnek verebiliriz? Yuşa aleyhisselam, Musa aleyhisselamın vefatından sonra gelen ve Musa aleyhisselamın dinini yaşayan ve insanlara anlatan nedir? Nebidir. Resul değildir. Nebidir.
Evet. Ama Resul olan kişi ise aynı zamanda da Nebidir. Bu şekilde inşallah anlaşılmış oldu. Elçilerin ilki Nuh aleyhisselam. Sonuncuları ise Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bunu nereden anlıyoruz? Allahu Teala'nın bu konuda şöyle buyurmuştur. İnne evhayna ileyke kema evhayna ila Nuhin ve nebiyyine min ba'di. Nisa suresi yüz altmış üçüncü ayet. Ey Nebi! Şüphesiz biz Nuh'a ve ondan sonraki nebilere vahyettiğimiz gibi peygamberlik görevini tebliğ etmen için sana da vahyettik. Enes bin Malik'ten radıyallahu anh şefaat konusunda rivayet olunan hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kıyamet gününde müminler toplanacaklar ve Rabbimizin katında bize şefaat, aracılık edecek birisini bulsak diyecekler. Bunun üzerine Adem aleyhisselama gidecekler ve ey Adem, sen insanların babasısın. Allah seni kendi eliyle yarattı. Meleklerine senin önünde secde ettirdi. Bütün isimleri sana öğretti. Allah katında itibarın, makamın var. Rabbin nezdinde bizim için şefaatte bulunmaz mısın? Bulunduğumuz bu durumdan bizi rahata kavuşturmam, kavuşturmaz mısın diye talepte bulunacaklar. O ise benim şefaat etme yetkim yok diyerek ve cennete yasak olan ağaçtan yiyerek asi olduğu günahını hatırlayıp utanacak ve siz Nuh'a gidin çünkü o Allah'ın yeryüzün, yeryüzüne gönderdiği ilk elçidir diyecek. Bunun üzerine insanlar ona gidecekler. O ise benim şefaat etme yetkim yok diyerek ve bilmeden ve bilmeden oğlum için Rabbimden istediğini hatırlayıp utanacak ve Halilullah'a, İbrahim'e gidin diyecek. İnsanlar İbrahim Aleyhisselam'a gidecekler ancak o da ben yetkili değilim ancak Allah'ın kendisiyle konuştuğu ve kendisine Tevrat'ı verdiği Musa'ya gidin diyecek. Bunun üzerine insanlar ona gidecekler. O ise haksız yere öldürdüğü canı hatırlayıp Rabbinden utanacak ve Allah'ın kulu, Resulü, kelamı ve ruhu olan İsa'ya gidin diyecek. Bunun üzerine o ben buna yetkili değilim. Fakat Allah'ın geçmiş ve gelecek günahlarını bağışladığı kulu Muhammed aleyhissalatu vesselama gidin diyecek. Bunun üzerine bana gelecekler.
Gidip Rabbimin huzuruna çıkmak için izin talep edeceğim. Bana izin verilecek. Rabbimi görünce Rabbime secdeye kapanacağım. Allah'ın dilediği kadar secdede kalacağım. Sonra şöyle denilecek. Ey Muhammed! Başını kaldır, dilediğini söyle. Söylediğine kulak verilecek, ne arzu ediyorsan iste. Talebin yerine getirilecektir. Talebin yerine gelecektir. Şefaatte bulun, şefaatin kabul edilecektir buyuracak. Bunun üzerine ben başımı yerden kaldırıp bana öğrettiği hamdlerle ona hamd edeceğim. Sonra şefaat edeceğim. Bana bir sınır konulacak ve onları cennete girdireceğim. Sonra Rabbime tekrar dönüp onu görünce önceki gibi secdeye kapanacağım. Sonra bana bir sır, bir sınır konulacak ve onları cennete girdireceğim. Sonra Rabbime dördüncü defa dönüp şöyle diyeceğim. Cehennemde Kur'an'ın mani olduğu ve orada kalmaları gerekli olan kimselerden başka kimse kalmadı. Allah Teala Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hakkında ise şöyle buyurmuştur. مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِنْ رِجَالِكُمْ وَلَكِنْ رَسُولَ اللّٰهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ. Ahzab suresi kırkıncı ayet. Muhammed sizin erkeklerinizden hiçbirisinin babası değildir. Fakat o Allah'ın elçisi ve nebilerin sonuncusudur. Bu hadis Buhari'de geçmiştir. Evet. Allahu Teala'nın mustakil bir şeriatla gönderdiği bir elçiden veya daha önceki nebinin şeriatını yenilemesi için kendisine vahyedilen bir nebiden yoksun hiçbir topluluk bırakmamıştır. Yani Allahu Teala hiçbir topluluğu ya gönderdiği mustakil bir şeriatta Resul, Resulü veyahut da bir nebiyi illaki göndermiştir. Hiçbir topluluğu e, peygambersiz bırakmamıştır. Nitekim Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنْ اِعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Şüphesiz biz geçmişte her ümmete bir elçi gönderdik ve ona şöyle söylemesini emrettik. Yalnızca Allah'a ibadet edin ve tağuta ibadet etmekten sakının. Tağut nedir? Arapçada tağa yadğa.
Haddi aştı. Yani azgınlıkta, sapkınlıkta haddi aşan manasındadır. Onun için Firavun'a da ayette, ayette ne diyor? Taga, yani kelimesi kullanıyor. İnnehu taga. Evet, burada nedir? Kendisine ibadet edi- edilmeye çağıran, ibadete çağıran, Allah'ın haram kıldığını helal, helal kıldığını haram koyan, Allah'ın hükümlerin dışında hükümlerine muhalif hükümler koyan kimseler nedir? Hepsi tağuttur. Gelin benden yardım isteyin. Veya ben sizin manevi sorunlarınızı, manevi ihtiyaçlarınızı gideririm. Bana yönelin, benden isteyin, bana dönün diye talepte bulunan kişi nedir? Tağuttur. Evet. Yine başka bir ayet-i kerimede İnne erselnâke bil hakki beşîran ve nezîrâ ve in min ümmetin illâ halâ fîhâ nezîr. Fatır suresi yirmi dördüncü ayet. Şüphesiz biz seni tasdik edeni ve sünnetine göre hareket edeni cennet, cennetle müjdeleyici ve seni yalanlayanı ve sana karşı geleni cehennemle uyarıcı olman için seni hak ile gönderdik. İçlerinde uyarıcı olmayan hiçbir ümmet yoktur. İçlerinde uyarıcı olmayan hiçbir ümmet yoktur diyor Allah Teala burada. Yine başka bir ayet-i kerimede andolsun ki biz içerisinde hidayet, doğru yolu gösterip hükümleri açıklayan ve nur olan Tevrat'ı indirdik. Allah'ın emrine teslim olmuş nebiler, Yahudiler arasında Tevrat ile hükmederlerdi. Rablerinin emrini, emrine teslim olmuş Yahudilerden abid kimseler, alimler de onunla hükmetmişler ve nebilerinin Yahudiler arasında Tevrat ile hükmettiklerine hepsi şahitlik etmişlerdi. Evet. Burada işte Allah-u Teala Tevrat'ı Musa Aleyhisselam'a indirdi. Ondan sonra da abidler, nebiler, Rabbaniler ne yaptı? Onunla amel ettiğini haber vermiştir. Peygamberler, yani Rasuller yaratılmış insanlardır. Onlar rububiyet ve uluhiyet hususunda hiçbir şeye sahip değillerdir. Yani onlara e, Allah'ın Allah'a ait olan özellikleri peygamberlere vermek, uluhiyet gibi, yani onlara ibadet etmek veya onlardan bir şey istemek, onlardan bir talep beklemek Allah dışında ve Allah'ın sıfatlarından bir sıfat onlara vermek kesinlikle caiz değildir.
Nitekim Allahu Teala elçilerin efendisi ve makam yönünden Allah katında elçilerin en büyüğü olan Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakkında şöyle buyurmuştur. Kul la emliku li nefsi nef'an ve la darran illa ma şa'allah. Ve lev kuntu a'lemul gaybe lesteksertu minel hayri ve ma messeniye su' in in ana illa nezirun ve beşirun li kavmin yu'minun. A'raf suresi yüz seksen sekizinci ayet. Ey Nebi, onlara de ki ben Allah'ın dilediğinden başka kendime herhangi bir fayda ya da zarar verecek güce sahip değilim. Eğer ben gaybı bilseydim elbette daha çok hayır yapmak isterdim ve bana hiçbir kötülük de dokunmazdı. Ben inanan bir topluluk için sadece bir uyarıcı ve sadece bir müjdeleyiciyim. Başka bir ayet-i kerimede Cin suresi yirmi bir ve yirmi ikinci ayetler. Ey Nebi, onlara de ki ben sizden ne bir zararı savmaya, def etmeye, engellemeye ne de size bir yarar sağlamaya gücüm yet gücüm yetmez. De ki Allah'ın azabından hiç kimse beni kurtaramaz. Azabından kaçıp sığınabileceğim başka bir yerde bulamam. Evet. Bunu diyen kim? Peygamberler diyor bunu. Evet. İnsanlığın hususiyetlerinden olan, özelliklerinden olan hastalık, ölüm, yeme içme ihtiyacı ve diğer şeylere elçiler de maruz kalırlar. Onlar da aynı şekilde bu yönde hepsi insanlar gibidir. Nitekim Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam hakkında onun Rabbini vasfederken onun Rabbini vasfederken onun diliyle şöyle buyurmuştur. وَالَّذ۪ي هُوَ يُطْعِمُنِي وَيُسْقِينَ وَاِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ وَالَّذ۪ي يُمِيتُنِي ثُمَّ يُحْيِينَ. Şuara suresi yetmiş dokuz ve seksen birinci ayetler. İbrahim dedi ki bana yediden ve e, bana yediren ve içiren odur. Yani beni yediren ve içiren odur. Hastalandığımda bana şifa veren odur. Beni dünyada ruhumu alacak, öldürecek, sonra da kıyamet gününde diriltecek olan odur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu konuda şöyle buyurmuştur. İnnemâ ene beşerun mislukum ense kema tensevn fe izâ nesitu fezekkirûni. Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği hadis. Ben ancak sizin gibi bir insanım. Sizin unuttuğunuz gibi ben de unuturum. O halde unuttuğum zaman beni hatırlatın veya bana hatırlatın.
Allah Teala ibadetleri sebebiyle elçileri en yüce makamlarda ve övgü bağlamında nitelendirmiştir. Nitekim Allah Teala Nuh Aleyhisselam hakkında şöyle buyurmuştur. Zürriyete men hamelne ma'a Nuh innehu kâne abden şekûra. İsra suresi üçüncü ayet. Ey Nuh! Ey Nuh ile birlikte taşıdığımız kimselerin nesli! İbadette Allah'a ortak koşmayın ve Nuh'u örnek olarak onun nimetlerine şükredenler olun. Şüphesiz o Allah'a çokça şükreden bir kuldu. Allahu Teala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakkında ise şöyle buyurmuştur. Tebârekellezî nezzele furkâne alâ abdihi liyekûne lil âlemîne nezîrâ. Furkan suresi birinci ayet. Cinleri ve insanları Allah'ın azabından kurtarmak için alemlere uyarıcı olsun diye kuluna Furkan'ı, Kur'an'ı indiren Allah'ın hayır ve bereketi pek çoktur. Burada da Allahu Teala Kur'an'ı indirdiğini haber veriyor. Kime indirdiğini? Kuluna diyor burada. Abd. Yani demek ki Allah'a ibadet eden Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme en üstün vasfı Allah'a ibadet etmek manasındaki kulluktur. Allahu Teala İbrahim, İshak, Yakup, Allah'ın salat ve selamı onların üzerine olsun hakkında ise şöyle buyurmuştur. وَاذْكُرْ عِبَادَنَا إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَالْاَيْدِ وَالْأَبْصَارِ اِنَّ أَخْلَصْنَاهُمْ بِخَالِصَةٍ ذِكْرَ الدَّارِ وَاِنَّهُمْ عِنْدَنَا لَمِنَ الْمُصْطَفَيْنَ الْأَخْيَارِ. Sad suresi kırk beş ve kırk yedinci ayetler. Ey Nebi, ey Muhammed, Allah'a ibadette güçlü ve onun dininde basiretli kullarımız İbrahim, İshak, Yakub'u da hatırla. Şüphesiz biz onlara büyük bir ayrıcalık verdik. Öyle ki onları ahiret yurdunu kalplerinde düşünen kimseler kıldık. Nitekim bize ibadet ederek ahiret yurdu için çalışıp insanları ona çağırdılar. Şüphesiz onlar, yani o elçiler, katımızdaki seçkin kimselerdir. Onların Allah katında seçkin kimseler olması onların Allahu Teala'ya çokça ibadet etmelerinden kaynaklanıyordu. Allahu Teala Meryem oğlu İsa aleyhisselam hakkında ise şöyle buyurmuştur. İn huve illa abdun en'amna aleyhi ve cealnahu meselen li beni İsrail. Zuhruf suresi elli dokuzuncu ayet. Kendisine elçilik vererek ikramda bulunduğumuz ve İsrail oğullarına bir mucize ve bir ibret kıldığımız Meryem oğlu İsa bir kuldan başka bir şey değildi. Yani Allah'a ibadet eden bir kuldan başka bir şey değildi. Evet. Buraya kadar.